Eş potansiyel yüzeyler deney setinde bir adet multimetre, bir adet güç kaynağı, aparat takımı ve karbon plaka yer almaktadır. Karbon plakanın önemli özelliği epoksi yüzeyi üzerine kaplanmış iletken karbon yüzeyin defalarca kullanılıyor olması ve iletken karbon kağıdı gereksiniminin tamamen ortadan kalkmış olmasıdır. Burada önemli bir yenilik Faraday kafesi deney seti dediğimiz kısım. Burada halka ve bu halkanın sabitleyicisi bulunmaktadır. Bunu sıktıktan sonra bu halkanın içerisinde potansiyelin sabit kaldığı gösterilecek ve böylelikle içeride elektrik alanının sıfır olduğu, yani Faraday kafesi görevi görüldüğü deneyi yapılacaktır. Bu da deney setinin bir yeniliğidir. Eş potansiyel deneyinin yapılması. Eş potansiyel yüzeylerdeki DC güç kaynağı ilk önce arkadan, daha sonra da önden açılır ve şu şekilde voltaj ayarı yapılır. Bu voltajı yaklaşık olarak 5 volt civarında getirelim ve direkt olarak plakaya uygulayalım. Karbon plakanın özelliği epoksi üzerine özel karbon kaplama yapılmış olup tamamen direnç görevi görmektedir geniş bir yüzeyde ve buraya bağlı alüminyum levha gördüğünüz gibi değişik deliklerden buraya monte edilmiştir. Onun için buradaki kelebek vidalarının iyi sıkılması gerekir kontak olması için. Bu şekilde de burada noktasal veya değişik aparatları bağlayabileceğimiz değişik vidalar bulunmaktadır. Şu anda düzlemselden dairesele geçen eş potansiyel yüzeylerin nasıl değiştiği deneyi yapılmaktadır. Onun için voltajın gördüğümüz gibi gerilimin birisini buraya uyguladık. Burayı toprak olarak seçtik ve diğerini bu kulaktan buraya verdiğimiz takdirde şu anda voltajı uygulamış olduk ve buralarda her 5 voltun dağıldığını göreceğiz. Şu anda buraya dokunduğumuzda bunun 0 volt olduğunu, şuraya dokunduğumuzda da bunun 5.9 yaklaşık 6 volt olduğunu görüyoruz ve buradan bu tarafa doğru gittikçe düzlemselden dairesel olarak eş potansiyellerin olduğunu gözlemlememiz gerekiyor. Mesela şuralarda gözlediğimiz 0.75 volt, buralarda da yaklaşık 0.75 voltu bulana kadar hareket ettirilmek kaydıyla grafikte işaretleyeceğiz bunları, noktaları ve buralarda da bakın hareket ettikçe 0.75 voltu buluyoruz. Öğrenciler burada bunları grafik kağıdına işaretleyecekler ve düzgün olduğunu göreceğiz. Bu tarafa yaklaştıkça bu düzgünlükler yavaş yavaş eğrileşecek ve bu eğrinin etrafında da tamamen dairesel bir hal alacak. Örneğin şuradaki voltajı ölçelim. Buradaki voltaj 5.22, şuralarda da bir yerde 5.22 olması lazım. Gördüğünüz gibi biraz yaklaştırdıkça bunun yerini hareket ettirmekte buralarda yaklaşık 5.20'nin Yerini bulabiliriz. Aynı şekilde bunun bu tarafında da 5.20'yi bulabiliriz. Bu şekilde işaretledikten sonra grafik kağıdına eş potansiyellerin burada düzlemsel olup burada dairesele dönüştüğünü görmekteyiz. Deney setinin en önemli yeniliği Faraday kafesinin deneyinin yapılabilir olmasıdır. Onun için bu halkayı, iletken halkayı, alüminyumdan oluşmuş iletken halkayı ortaya koyduktan sonra bunu kelebek somunuyla güzelce sıkıştırıyoruz. Ondan sonra voltajımızı bu sefer buraya değil buraya veriyoruz ki şu daire üzerindeki voltaj tamamen sabit kalsın. İyice sıkıştırıyoruz. Bakın bunu sıkıştırmak çok önemli. Böylelikle şu kontağın iyi olması gerekiyor. Ve daha sonra bu gerilimi bunun kenarından herhangi bir yere verdikten sonra artık buradaki voltajın içeride sabit kaldığını ölçebilmem gerekiyor. Bunun ucuyla istediğimiz herhangi bir noktaya dokunarak buradaki voltajın hemen hemen sabit kaldığını görüyoruz. Mesela şuraya dokunalım. Bakın 5.89, bu ortada bir yere dokunuyoruz. Yaklaşık 5.9 volt. Buraya dokunuyoruz. Gördüğünüz gibi yaklaşık 5.9. Yani burada hangi noktaya dokunursak dokunalım orada 5.9 voltu görüyoruz. Bu demektir ki içeride potansiyel sabit, yani elektrik alan sıfır. Bu da Faraday kafesinin gösterilmesidir.